İşte Analiz programı olarak İzmir'de Emirhan Prefabrik'e konuk olduk ve yanımızda İbrahim Bey var. İbrahim Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Emirhan Prefabrik'e hoş geldiniz. Ben İbrahim Ağırtaş. Aslen Erzurumluyum ama doğma büyüme İzmirliyim. Yaklaşık 2005 yılından beri Menderes Kısıkköy'de Emirhan Prefabrik olarak hizmet vermekteyiz.
Firmanızın kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Firmamız babamız Osman Ağırtaş tarafından 1996 yılında kuruldu. 96'dan 2005 yılına kadar Bursa, İzmir çevrelerinde işler yaptık. Taahhüt işleri yaptık. 2005 yılında Menderes Kısıkköy'de yerleşik olarak inşaat sektörüne devam ettik. Son 3 yıldır da prefabrik ev olarak, Emirhan Prefabrik Ev olarak çalışıyoruz.
Hizmet alanlarınız hakkında bilgi verir misiniz?
Hizmet alanlarımız bizim bir prefabrik ev olarak anahtar teslim, bir araziyi boştan alıp son çiçeğine varana kadar, son peyzajına varana kadar anahtar teslim yapıp teslim ediyoruz.
Hangi bölgelerde hizmet veriyorsunuz?
Ağırlıklı İzmir'deyiz ama şu an Ege bölgesinde özellikle Didim, Bodrum, Muğla civarı da işlerimiz var.
Kalite politikanızı anlatır mısınız?
Kalite politikamız şöyle, biz zaten firmamız olarak ilk bu işe başladığımız zaman biz herkesle aynı işi yapmayalım, biraz daha farklı olalım, daha kaliteli işler yapalım, müşterimizi memnun edelim diye kalite politikamızı hep üst seviyede tuttuk. Bütün müşterilerimizle yaklaşık bir aile gibi, daha çok böyle yaptık bitti biz artık bir daha görüşmüyoruz değil de bir aile gibi hala görüştüğümüz, 3 yıl önce 4 yıl önce yaptığımız evlerde hala görüşüp dertlerini dinlediğimiz, yardımcı olduğumuz insanlarımız var.
İleriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
Bizim Emirhan Prefabrik olarak hedefimiz İzmir'de, özellikle İzmir ve Ege bölgesinde sayılı firmalardan olmak, insanlara güzel bir yaşam sağlamaya çalışıyoruz.
Neden prefabrik? İzleyenlerimizi bu konuda bilgilendirir misiniz?
Neden prefabrik? Günümüzde betonarmenin hem madden daha pahalı hem de bu son İzmir depreminde görüldüğü gibi çok aşırı hasarlar ve can kayıpları oluyor. Prefabrikte öyle bir dert yok. Prefabrik şöyle, prefabrik yatay mimaride en iyi, en kolay, en hızlı projedir. Siz 20-25 günde 80 metrekare, 100 metrekare bir evi biz anahtar teslim size teslim ediyoruz. Bu betonarmede 5 ay, 6 ay artı ve herkesle ayrı ayrı uğraşmak zorunda kalıyorsunuz. Biz de öyle değil. Biz de sadece bizimle muhatap oluyorsunuz. Biz size evinizi en kısa zamanda anahtar teslim her şeyiyle teslim edip çıkıyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.